Aşkım sıcak.
Hı.
Dur, havlu nerede? Şimdi bu keklerin bir şeyi varmış.
Hı.
Misafir geleceğini ya da bir yere götürüleceğini hissettikleri an bu kaptan çıkmıyormuş.
Allah Allah.
Hı. Biz şimdi ikna edeceğiz bunu. Biz yiyeceğimize.
Hmm. Hmm.
Kaçma, buraya gel. Tamam mı?
Et bakalım nasıl ikna ediyor.
Bak şimdi. Hiç üstümü bile giyinmedim, pijamalarımlayım. Erdal'ın bakma, Erdal'ın normali bu. Hiç kimse vallahi billahi gelmeyecek.
Ha, dur, dur o zaman. Şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım?
İki tane tahta alalım.
Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi çıkar.
İnandın mı sence kimsenin gelmeyeceğine?
İnandı.
Sıcak. <laughs> Ben her seferinde sıcak deyip tekrar başa dönüyorum. Sanki gelmiyor yani.
Ortasından tut.
Yemedi işte.
Bırakmadı.
Yemedi.
Koy bir daha.
Bak vallahi kimse gelmeyecek. Bir yere de göndermeyeceğim seni. Bizimle yaşayacaksın. Hadi yavrum. Hadi kuzum. Anam yanıyorum. En son altındaki tabağı kıracağız hadi.
Onu kırma. Benim balık şeyim o.
<laughs> Yandım. <laughs> Müsaade etmiyor. Ne sen söyle, yemin et yemin.
<clears throat> Yemeğe ne gerek var? Dövelim biz bunu. Gelmeyecek lan kimse. Ah, şimdi dene.
Yok yani, inat etti. Aha!
Aha çıktı.
<laughs>
<laughs> Çıktı.